Evet, XEROX Work Centre 3025 model yazıcımızla Wi-Fi üzerinden telefondan veya bilgisayardan çıktı alma ile ilgili bir yayın yapacağız. Şimdi telefonda biz çok problem yaşadık Android cihazlarda. <clears throat> Bununla ilgili sonuçlandırdık ve bunu size aktarmak istiyoruz. Şimdi ilk önce şurada i tuşuna basıyoruz. Buradan ok tuşlarından geliyoruz. Burada makine durumu diyor. A diyor. Oraya geldikten sonra Wi-Fi'ye giriyoruz. Ve burada WPS seçeneği var. Şimdi WPS dediğimiz işte kablosuz bağlanma protokolü ile ilgili bir şey. Şimdi biz modemimizden ve herhangi bir modem özelliği olan telefonumuzun hotspotundan nasıl bağlanacağımızı göstereceğiz. Çünkü ilk önce bu cihazın bir internete sahip olması lazım. İnternete sahip olduğunda şuradaki wireless işareti mavi yanacak. Mavi yanıp yanıp sönecek ve en son full mavi yanacak. En son full mavi yandığında bu cihaz internete bağlı olacak. Şimdi tekrar oraya geliyoruz. Gitti. Geldik. Wi-Fi'ye girdik. Buradan WPS'e basıyoruz. Burada iki seçenek var. Bakın burada bir pin yazıyor. Bu pinle girme seçeneği anlatacağız şimdi. Burada da PBS. Bu da tuşa basarak girme demek Türkçesi. Şimdi bu tuş her modemin üzerinde WPS diye bir tuş vardır. İlk önce onu anlatacağız size. Kendi modemimizden bağlanmayı. Şimdi buraya basınca bakın burada diyor ki WPS'yi içteki AP'ye it. 2 dakika süre veriyor. Burada yapacağımız şey gidip şimdi onu göstereceğiz. Modemimizdeki WPS tuşuna 3-4 saniye süreli basılı tutacağız. Ve onu basılı tuttuktan sonra burada bağlandığını göreceğiz. Evet, işte bu Türk Telekom'un modemi. Şimdi gördüğünüz gibi burada yanan tuşlar var. Burada WPS tuşunu görüyorsunuz. Yanmıyor ve üstte bir WPS var. Şimdi buraya geliyoruz. Bir 4-5 saniye kadar basıyoruz. Evet, şimdi gidip yazıcımıza baktığımızda bağlandığımızı göreceğiz. Evet, şu an 3-4 saniye bastıktan sonra bağlanıyor demeye başladı. Ve görebiliyorsanız eğer burada mavi yanıp sönüyor. <clears throat> Birazdan bağlanacak. Evet, bağlı. Bakın Türk Telekom T7 diye ve bağlanır bağlanmaz bir yapılandırma sayfası veriyor bize. Bu sayfada da işte ayarlardan bahsediyor. Bunları görebilirsiniz. Bunlar zaten modemin IP'sini <clears throat> tarayıcımıza girerek de oradan bulabiliyoruz. Şimdi bu ilk aşamamız sonuçlandı. Şu an yazıcımızdan herhangi bir çıktı alabiliriz ve şu an size bunu göstereceğiz.
Şimdi evet, dediğimiz gibi Nocoprint isimli bir uygulama var. Android'den, Google Play'den indirebileceğimiz. Bu uygulama olmadan Android'lerde yazamıyoruz. Bu uygulamayı da indirmeniz gerekiyor. iPhone'larda yani iOS cihazlarda direkt yazıyor. Herhangi bir uygulamaya ihtiyaç duymadan Xerox'u tanıyor ama bizim Android cihazlar bunu tanımıyor. Tüm Android'lerde bunu gördük elimizdeki. Bu Nocoprint'e giriyoruz. Buradan kayıtlı dokümanlar var. Şöyle göstereyim. Burada direkt açık vardı. Dokümanlar diyor. Dokümanları seçiyorsunuz. Bilgisayardaki dokümanlar çıkıyor. Bu dokümanlardan herhangi birine basıyoruz. Şimdi burada şöyle bir size yaşanılan sıkıntıdan bahsedeceğiz. Şimdi bu cihazımızın, yani Work Center'ın Wi-Fi'si var. Şu an bunda yazıcı yazabiliyoruz. Fakat bizim cihazımızın kablosuz olarak Wi-Fi Direct ile bu yazıcıya bağlanması lazım. Onun için şu an veri bağlantısı açık. Kablosuz kapalı. Kablosuz açıyoruz. Şimdi normalde kablosuzdan bakın burada açıyoruz kablosuzu. Otomatik şeye bağlandı. Mesela burada evin şeyi de var. Wi-Fi'si. Mesela evin Wi-Fi'sine bağlıyorum. Bu şekilde yazamıyorsunuz. Buradan Direct Work Center'a gireceksiniz. Evet. Direct Work Center'a giriyoruz. Ya, cihaz uykuya geçiyor biraz bekleyince. Geri onu uykudan şuradaki i tuşuna basarak çıkarabiliyorsunuz. Şimdi buradan şeye bağladık. Bakın burada böyle bir uyarı geliyor. Evet. Bu gelen uyarıya tıklıyorsunuz. Diyor ki kablosuz bağlantıda internet erişimi yok. Diyor ki bu ağda internet erişimi yok. Bağlı kalınsın mı? Şimdi bağlı kalınsın mı demek yani Wi-Fi Direct'ten yazıcıya bağlı kalmak.
Yazıcıya.
Evet, evet demezseniz sizi mobil ağa alıyor ve buna bağlanamıyorsunuz, yazamıyorsunuz. Onun için evet'e basıyorsunuz. Mesela bunu bu ağ için daha sorma diyebilirsiniz. Bir daha çıkmaması için evet diyoruz. Şimdi bu sorunu çözdük. Çözümümüzü düşünüyoruz. Daha önce yazdık. Şimdi buradan ayarları var. Şu ayarlarına basarak kopya sayısı, işte kaç kopya yapacaksınız?
Onlar biraz
Mesela 1, 2, 3. Mesela biz bir kopya deneme yapacağız. Daha sonra sayfalar, kaç sayfa yazacaksınız? Tüm sayfalar mı? Tek sayfalar mı? Çift sayfalar mı? Seçilmiş bir sayfa mı? Belli bir aralık mı? Bunları mesela belli bir aralık 1, 3, 3, 5 gibi. Zaten bu bir sayfa olduğu için bununla bir işimiz yok. Çoklu sayfa yazacak mısınız? Mesela çift taraflı yazacak mısınız? Çift taraflı yazmak da basit. Kağıt çıkıyor. Daha sonra boş olan yüzü geri sürüyorsunuz buraya. Onu rahat bir şekilde yapabilirsiniz. İşte sayfa boyutları vesaire buradan bakabilirsiniz. Şimdi buradan zaten otomatik çıktı. Buradan print'e bastığımızda işte direkt hızlı bir şekilde Gönderildi diyor. Tamam diyoruz ve yazıcı hızımız da gayet tatmin edici bir şekilde, işte sayfamızda kaliteli bir şekilde böyle bir çıktı aldık. Şu an biz yaptığımız olay <clears throat> modeme bağlanmaktı. Modeme bağlayarak. Şimdi evimizde modem yok fakat telefonumuz var. Telefonumuzun hotspot'unu kullanarak hem yazıcıya internet bağlayacağız hem de telefondan çıktı alacağız. Şimdi de size bunları göstereceğiz. Evet, şimdi de telefonun hotspot'unu kullanarak bu cihaza internet vereceğiz ve bu şekilde yapmayı göstereceğiz. Şimdi ilk önce telefonumuzdaki bildirim çubuğundaki hotspot tuşuna basıyoruz. Hotspot'a bağlanmasını bekliyoruz.
Hotspot açılmadı bak.
Bir daha basalım, basamadık herhalde. Evet, şimdi bu Venüs telefonda oldu. Şimdi Venüs telefonda altta direkt böyle bir şey çıkıyor. Panel çıkıyor. Ve bu panelde WPS Connect diye bir şey var. Şimdi bu WPS Connect'e gelmeden önce size şuradan şeyi göstereceğiz. Şu an bu otomatik bağlanıyor. Çünkü daha önce bağladık. Size nasıl bağladığımızı göstereceğiz. Evet, şu an bağlanmadı. Şimdi şu ayarlara geliyoruz. Ayarlarda ok tuşuna basarak aşağı doğru makine durumu A'ya geliyoruz. Buradan WPS'e, Wi-Fi'ye geleceğiz. Wi-Fi'ye geldik. Wi-Fi'den WPS'e geliyoruz. Şimdi daha önce modemde tuşa basarak açmayı göstermiştik. Şimdi telefonda böyle bir WPS tuşu olmadığı için pin girerek yapacağız. Pin'e bastığımızda burada şifre çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunu diyor telefonuna gir. Onda buradaki WPS Connect'e basıp basma düğmesi diyor. Bakın basma düğmesi diye PBC. Biz pin'i seçeceğiz. Çünkü burada pin'i seçmiştik. Ve burada buraya şuradaki şey yazacağız. Bunun şifresi mesela 90 27 22 40'mış. Şimdi bunu yazıyoruz. 90 27 22 40. Bağlan diyoruz. Şimdi yanıp sönüyor, bağlanıyor diyor mesela. Oraya bakalım. Orada göreceğiz şimdi. Evet. Bağlı. Bakın Venüs V3 diye çıktı. Şimdi bu tabi bu ayar Venüs'te çıktı. Şu an benim çekim yaptığım telefon Redmi Note 9 Pro. Onda böyle bir hotspot ayarlarında WPS Connect tuşu çıkmadı. Şu an bunu Venüs yaptık ama diğer telefonlarda olup olmayacağını deneyeceğiz. Olursa o şekilde de size bir bilgilendirme yapacağız. Şimdi şu an bunu bağladık. Şimdi başka bir telefondan yine <clears throat> Redmi 9T telefonumuzdan bir belge yazacağız. Bakın makine biraz durunca kendini beklemeye alıyor. İ tuşuna basarak açarsınız tekrar. Aktif hale geliyor.
Ve bağladığınız Wi-Fi hotspot bir kere bağlanınca tekrar hotspot açınca otomatik bağlanıyor. Onu da göreceksiniz. Şimdi burada dediğimiz gibi Noco Print uygulamasına geleceğiz. Noco Print uygulamamız şurada. Bunu indirdik bu telefonda. Az önce anlatmıştık yine burada. Göstereceğiz yazdığını. Burada Documents'a giriyoruz. <clears throat> Burada son dokümanlarımızdan yine aynı dokümanımızı yazdıracağız. Evet, bu dokümanımızı yazdıracağız. Yine buradan gelip tabi şunu da gösterelim. Telefonumuz buradan yine şeye bağlı. Şu an mesela otomatik şeye bağlanmış. Evin modemine bağlanmış. <clears throat> Biz evin modemine değil de şeye bağlanacağız. Work Center 3025'e bağlanacağız. Bu önemli. Work Center 3025'e bağlandıktan sonra evet. Şimdi bakın bu uyarı çıkıyor yine. Work Center 3025'e bağlanınca orada bir Wi-Fi bağlantısı var ama internet yok uyarısı çıkacak. Dolayısıyla siz burada saklaya basacaksınız. Diyor ki mevcut Wi-Fi ağının internet erişimi yok ve normal olarak bağlanabilen Wi-Fi ağları mevcut. Ağı değiştirmek istiyor musunuz? Değiştirirsek bununla bağlantımız kopacak. Onun için saklaya basıyoruz. Saklaya basınca buradaki bağlantımız 3025 ile Wi-Fi Direct bağlantımız devam ediyor. Şimdi geliyoruz. Evet, bu burada hazır çıktı zaten. Yazıcıya basıyoruz. <clears throat> Bakın burada zaten yazıcımızı bulmuş durumda. Seçiyoruz. Burada Printer Setup'ta Use Generic, yani şeyi kullan. Normal genel halini kullana basıyoruz. Bakın burada yazıcı başarılı bir şekilde yüklendi diyecek. Ve daha sonra buradan gelip print'e bastığımız vakit yazacağız. Evet, tekrar buraya geldik. Şu an print'e basamamıştım çünkü şimdi print'e basıyorum. Evet, görüyorsunuz. Evet, başarılı bir şekilde gönderildi diyor. Evet, görmüş olduğunuz belgemizi yine buradan da bu şekilde çıkardık. Tabi burada şunu söylememiz lazım. Aynı telefondan, yani <clears throat> yazdığınız telefondan hotspot'a açarak buna internet verdiğinizde o telefonun Wi-Fi'si kapanacağı için, çünkü hotspot'u açtığımızda telefonun Wi-Fi'si kapanır. Hotspot'u açtığında telefonun Wi-Fi'si kapandığı için aynı telefonla hem internet sağlayıp hem de şey yapamıyoruz, yazdıramıyoruz. Dolayısıyla iki telefon lazım. Eğer ki evde internetiniz yoksa. Evde dediğimiz gibi modeminiz varsa bununla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Mesela şu an Biz hotspot'a bağlıyız ama gördüğünüz üzere kablosuz kapalı. Yani bu tek telefonla hem ben buna internet vereyim. Yani modem olarak hotspot'la internet vereyim. Hem de aynı zamanda çıktı alayım mümkün değil. Bu iki telefonla olabilecek bir şey. Eğer ki evinizde modeminiz yoksa, evinizde bir Wi-Fi bağlantılı modeminiz var ise de bununla ilgili bir sorunumuz çıkmayacaktır. Bu videomuzda Work Centre 3025 cihazının telefondan Wi-Fi bağlantısıyla nasıl çıktı alındığını anlatmış olduk. Bilgisayardan çıktı almak çok daha kolay. Onunla ilgili yine sorun yaşanırsa da onunla ilgili de bir çekim yapabiliriz. Biz bunda çok sorun yaşadık. Bayağı bir uğraştık. Dolayısıyla bu videoyu çekip sizlere sunmak istedik ki biz çok araştırıp bulamamıştık çünkü. Bunun temelinde dediğimiz gibi bu cihaz internete bağlı olacak. Ve daha sonra da Android cihazlarımızdaki Nocoprint uygulaması içinde olmuş olacak. Nocoprint uygulamasından da herhangi bir belgemizi direkt yazdırabileceğiz. Yine dediğimiz gibi sorularınız olursa bize iletebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.